Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çevrede insanlarla iletişiminiz zayıfsa bu iletişimi düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir.
Boşluk bıraktığım yere buraya adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakınız ve küllerini lavabodan suyla gönderin. yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.